Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün bayram için muhteşem bir baklava tarifi paylaştım. Bu videoyu izleyen herkes evinde kolaylıkla artık baklava yapacak. Hem yapımı kolay hem de inanılmaz derecede lezzetli oldu. Bu videoyu izleyen herkes evinde kolaylıkla baklava yapsın diye bütün püf noktalarını paylaştım. Hiçbir yere atlamadım. Deneyenler eminim çok beğenecek. Her zaman olduğu gibi lezzet garantisi veriyorum. Hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için öncelikle 50 gram tereyağını kısık ateşte yaklaşık olarak 2 dakika boyunca yakmamaya özen göstererek tabii ki de kaynattım ve ılıdıktan sonra hemen bir kaseye aldım. Kaynatma işlemi çok önemlidir çünkü tereyağın içerisindeki mutlaka suyun çekilmesi gerekiyor. Bu nedenle kısık ateşte 2 veya 3 dakika kaynatmanız önemlidir. Tereyağı soğuduktan sonra üstüne 2 tane yumurta, yarım bardak ayçiçek yağı, 2 yemek kaşığı dolusu üzüm sirkesi, ardından da 1,5 bardak süt ilavesi yaptım. Ve şimdi hemen un ilavesi yapacağım. Buradaki en önemli püf noktalarından bir tanesi un mutlaka baklavalık un olması gerekiyor. Bu en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Toplamda burada 6 bardak un var. Lütfen 5,5 bardaktan sonra kontrollü olalım. Yumuşak, hafif ele yapışan yumuşacık bir tabii ki de hamurumuz olacak. 5,5 bardak veya 6 bardak un çok yeterli olacaktır. Unu yavaş yavaş ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Biliyorsunuz ki ben bütün baklava tarifleri videolarımda standart su bardağı 200 milim kullanıyorum. Yine her zaman olduğu gibi malzemelerin bütün detaylarını açıklama kısmına tek tek yazacağım. 6 bardak un ilavesi yaptıktan sonra bir paket kabartma tozu ve çay kaşığının ucuyla yani bir çimdik de tuz ilavesi yaptım. Baklava hamuru için gerekli olan malzemelerin tamamı bu kadardır. Şimdi ellerimle güzelce yoğuracağım. Hamuru çok iyi yoğurmak gerekiyor. Ortalama hamuru 3-4 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Hamuru yaklaşık olarak 4-5 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Kıvamını görüyorsunuz, ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Şimdi ben bu hamuru yaklaşık olarak 15 veya 20 dakika boyunca dinlendireceğim.
Baklava hamuru dinlenirken ben de hemen cevizleri hazırlamaya başlıyorum. Burada toplamda bir çorba kasesi dolusu kadar ceviz var. Şimdi cevizleri küçük küçük doğruyorum. Çok lezzetli görüntüsü ve de lezzetiyle çok beğenilecek muhteşem bir baklava tarifi yapıyorum. Deneyen herkes eminim çok beğenecek ve sürekli yapacağınız garanti bir tarif olacaktır. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ilerleyen dakikalarda. Bu baklavanın tabii ki de püf noktalarını vereceğim. O yüzden lütfen gönül rahatlığıyla deneyin. Yine dediğim gibi açıklamalar kısmına da malzemeleri yazacağım. Aklınıza herhangi bir soru olursa mutlaka bana yazın. Hepsine geri dönüş sağlayacağım. Baklava hamuru yaklaşık olarak 20 dakika boyunca dinlendikten sonra hemen tezgahı buğday nişastasıyla hafifçe nişastaladım. Ardından da birazcık yoğuracağım ve toplamda 12 eşit bezeye ayıracağım. Baklava hamurunu toplamda 12 eşit bezeye ayırdıktan sonra şimdi hemen birazcık kahvaltı tabağı büyüklüğünde buğday nişastası yardımıyla birazcık merdaneyle açacağım ve toplamda 20 dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından da seri bir şekilde hemen bezeleri açmaya başlayacağım. Eminim bu videoyu izledikten sonra baklava yapmak bu kadar kolay mıymış diyeceksiniz. Gerçekten de herkes eminim kolaylıkla yapacak. Bu arada ilk defa yapanlar da yorumlar kısmına yazarsa çok mutlu olurum. Sonuçlarını da yazarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda bu tarifte denenmiş bir tarif olduğu için sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz.
Hazırlamış olduğum bezeleri kurumaması için hemen üstünü sardım. 2 tane beze örttüm ve toplamda 20-25 dakika boyunca dinlenmesini bekledim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde açmaya başlıyorum. Hemen şimdi bir bezeyi açmaya başlıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir miktar buğday nişastası ilavesi yaptım ve ardından da hemen hızlı bir şekilde açmaya başlıyorum. Daha fazla lütfen buğday nişastası ilave etmeyelim. Ne kadar az nişasta ilave edersek o kadar lezzetli olacaktır baklava. Yani mümkün olduğu kadar az nişasta ilave edelim. Hızlı bir şekilde bezeleri açabildiğim yere kadar incecik açtım. Ne kadar çok az dediğim gibi nişasta kullanırsak o kadar lezzetli olacaktır baklavalar. Ama ihtiyacınız olduğu zaman da tabii ki de kullanabilirsiniz. Bu arada incecik olması gerekiyor. Yani açabildiğiniz noktaya kadar açmanız gerekiyor. Bu önemlidir. Baklava hamurunu açtıktan sonra birazcık buğday nişastası serpiştirdim ve hemen küçük bir oklavayla bu şekilde saracağım. Sararken de lütfen çok sıkı sarmayalım. Hemen bu şekilde sardım. Açarken kalın oklava kullandım. Sararken de küçük oklava kullanıyorum. Yani orta boy büyüklüğünde bir oklava kullandım. Ve ardından da bu şekilde kolaylıkla büzüştürmeyi sağladım.
Oklavadan çıkarttım ve kenarlarını bu şekilde hafifçe topladım. Çok sıkı olmasın tabii ki de. Ardından da bol miktarda ceviz serpiştireceğim. Cevizini koyduktan sonra narin bir şekilde sarım işlemini yapıyorum. Burayı çok dikkatli bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Sadece bir hamleyle görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla yaptım ve ardından da hemen tepsiye alıyorum. Narin bir şekilde hemen tepsiye yerleştiriyorum. Bu arada ölçü sorunu olmasın diye her evde bulunan tepsileri kullandım. Narin bir şekilde tepsiye yerleştirdikten sonra hemen böyle parmaklarımla düzenledim. Ardından da bıçakla kenarlarını kestim. Kestiğim kenarları da bir tarafta biriktiriyorum. Üstünde örtüyorum ki kurumasın diye. Sonra hepsini birleştirip tekrardan saracağım. Böylelikle değerlendirmiş olacağım. Artan kenarları da bu şekilde üst üste koyuyorum. İsterseniz bu tepsinin yanına eğer sığabiliyorsa, isterseniz tepsinin yanına koyabilirsiniz veya ayrıca pişirebilirsiniz. Bizim ilk olarak yediğimiz aslında bu kenarlar oluyor. Genellikle bayramda bozmamak için tepsiyi dokunmuyoruz. Böyle kenarları sizler de değerlendirebilirsiniz. Şimdi geldik en önemli püf noktasına. Burada toplamda 50 gram margarin ve 50 gram da tereyağı var. İsterseniz tamamını margarin veya tamamını tereyağı kullanabilirsiniz. Ama en önemli püf noktası mutlaka kısık ateşte 5 dakika boyunca kaynatmamız gerekiyor. Çok kısık ateşte, yani mum ışığı ayarında çok kısık ateşte yaklaşık olarak 5 dakika boyunca kaynattım. Tereyağını sade yağa çevirdim yani ve köpüklerini de aldım. Şimdi hemen baklavaları da kesiyorum, dilimliyorum. Ardından da tereyağını hemen şimdi üstüne güzelce dağıtacağım ve ardından da bu tepsiyi hemen fırına vereceğim.
Bu arada tereyağı eridikten sonra da çeyrek bardak ayçiçek yağı üstüne ilave ettim. Ben orada göstermeyi unutmuşum. Yani tereyağı eridikten sonra da çeyrek bardak ayçiçek yağını ilave edelim. Tereyağını erittim ve ardından da çeyrek bardak ayçiçek yağı ilavesi yaptım. Bir kaşık yardımıyla her tarafına eşit olacak şekilde hemen baklavaların üstüne bu şekilde dağıtıyorum. Nefis bir baklava olacak ve şimdi geldik yine en önemli püf noktasına. Pişirme çok önemlidir. Yüksek ateşte kesinlikle pişmemesi gerekiyor. 165 derecelik fırın ayarında altı ve üstü nar gibi kızaran dek fırında kalacak. Belki 1 saat sürebilir veya 1,5 saat sürebilir. Lütfen kontrol olalım. 165 derecelik fırın ayarı çok çok önemlidir. Baklava tepsisini artık fırına verdim. Yavaş yavaş pişerken ben de şerbeti nasıl hazırladığımı hemen hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Toplamda 4,5 bardak toz şeker, 4 bardak soğuk su hemen bir tencereye koydum ve güzelce karıştırdıktan sonra limon ilavesi yaptım ve ocağa aldım. Ocağın orta gözünde kısık ateş ile orta ateş arasında kaynamasını bekledim. Kaynadıktan sonra en kısık dereceye aldım ocağın. Hemen en kısık derecede toplamda 30 dakika boyunca ocakta kaldı ve ardından da ocaktan indirdim. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı çok güzel oldu ve ılık olması gerekiyor şerbetin. O yüzden de isterseniz önden hazırlayabilirsiniz. Dökme esnasında eğer soğuduysa birazcık ısıtabilirsiniz. Ve tepsiyi artık fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi baklavalar böyle nar gibi kızardı. Yine geldik önemli püf noktasına. Tepsiyi fırından çıkarttıktan sonra ilk 4 dakika birazcık ilk sıcaklığının gitmesini bekledim. Ve ardından da hemen ılık şerbeti yavaş yavaş vermeye başladım. Yani tatlı fırından çıktıktan sonra bir 3-4 dakika ortam sıcaklığında bekleyecek. Ardından da ılık şerbeti aynen bu şekilde yavaş yavaş vereceğiz.
Ve aradan toplamda bir gün geçti. Görmüş olduğunuz gibi baklava şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş. Şimdi hemen sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu arada üstünü kesinlikle örtmedim ve soğuk bir alanda beklettim, üstü açık bir şekilde. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Hemen sizlere detaylı bir şekilde baklavayı göstermek istiyorum. Lütfen deneyin. Eminim deneyen herkes çok beğenecek. Garantili bir tariftir. Denenmiş, çokça kişi tarafından denenmiş ve de büyük beğeni almış bir tariftir. Bayram için veya normal zamanlarda bu tatlıyı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hem yapımı çok basit. Ben size detaylı bir şekilde nasıl bezeleri de açtığımda gösterdim. Çok kolay bir şekilde açacaksınız ve hemen bu baklavayı hazırlayacaksınız. Eminim deneyen herkes çok beğenecek. Hem ekonomik bir tatlı hem de yapımı çok basit. Üstelik çok da lezzetli. Hemen detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Görüntü zaten her şeyi anlatıyor. Nar gibi kızardı ve de ağıza dağılan şahane bir baklava oldu. Dediğim gibi eminim herkes çok beğenecek. Yapımı da kolay ve de bereketli bir tatlıdır. Bayramda bu tatlıyı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İyi ki de yapmışım, iyi ki de öğrenmişim diyeceksiniz. Yerken ağzı dağılan, asla hamur olmayan, şerbetini tam çekmiş muhteşem bir baklava tadacaksınız. Bayramda bu tarifimi hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Zaten görüntü her şeyi ifade ediyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş ve de inanılmaz derecede lezzetli bir baklava tarifidir.
Ve ben de böylelikle bir videomun burada sonuna geldim. Umarım bu baklava tarifi videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.